Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft <coughs> Minecraft parkur oynuyoruz. Ee, bugün ne yap Bugün parkurda ne yapacağız arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. Ee, My Maps'te göstermiştim arkadaşlar. Map nereden indirilir? Orada indirdim ben de şimdi. Ben bunu kılıcı aldığımı pişman mı oldum acaba? Bu arada şu an video izlerken arkadaşlar Minecraft videosu, hangi video diyeceksiniz? Ahmet Akın'ın videosunu izlerken arkadaşlar canım sıkıldı, video çekeyim dedim. Burada bir şey mi düştü? Yoksa bana mı öyle geldi? Hiç sevmiyorum şu çitleri. Vallahi sevmiyorum ya. Çok gıcık şey. Demir kapı. Şalter veya düğme yok arkadaş. O zaman niye demir kapı koyuyorsun? O buzluk parkuru hiç sevmiyorum ve düştüm. Of arkadaşlar hemen dönüyorum. Ne yaptım ben, kafayı yedim. Hemen dönüyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar geçemedim. Az önce de tekrar öldüm. Şimdi geçeceğiz de e, bu galiba on üç nokta sıfır altı build beşe göre hazırlanmış. Çünkü demir kapı, bir de demir kapı vardı arkadaşlar. Gör. Oğlum yeter ama ya. Bunları almayacağım. Son kılıcım zaten. Son eşya. Demiştim ben. Sonra eşyamız bitecek, böyle gidecek.
Yok yandan kaçamaz mıyız? Az önce ne güzel gidiyorduk. Ya yeter. Arkadaşlar ben geçip hemen mi dönsem yoksa sizlerle birlikte mi geçsem, ne yapacağım şu an kafam çok karışık. Bence videoyu durdur. Evet arkadaşlar döndük. En son burada kalmıştık. En son bile sesini duyuyorsunuz. İş, ya orada şalter var. Kılıç falan almadım. Zaten son kılıcımızdı. Burada da parkur var ya. Yeter ama. O elmas. Geri dönelim. Bunları alıp geri dönelim. Chest'e koyalım. Yatalım. Bitirelim. Arkadaşlar bunun gibi parkurlar istiyorsanız abone ve like atarak sağlayabilirsiniz bunu. Ee, bir de bu arada benim hesabım çalındı. O yüzden ilk video olarak görünüyor. Ve buradan nasıl çıkacağız o sıkıntı arkadaş. Demek ki elmasları alıp bitiyoruz. Finish mi burası? Oğlum finish mi bura? Yok. Sıkıntı. Şuradan chest'i. Var ya biz artık az önce elmas toplarken sıkıntı yaşıyoruz ya, şunu kırsak. Bütün elmasları alsak. Yani daha mantıklı olmaz. Burası sıkıntı ya. İki saat bunu kır. Ama bir de kaplayak. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ve bay bay.